Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Biz güneşi görür görmez kendimizi dışarı attık ve dedik ki Altınköy'e gelelim. Ee, Altınköy, Altındağ ilçesinde bulunuyor. Ee, araştırdığım, okuduğum kadarıyla buradan yapılma amacı bin dokuz yüz ellili altmışlı yıllarda e, köy hayatı nasılmış bizlere tekrar gösterip bu şehirleştiğimiz dönemde e, kendimizi köyde nasıl hissederiz bunu bize göstermeye çalışmışlar.
Böyle dolanıp.
Çok fazla bir detaylı bilgi bulamadım. E, bulduğum tek bilgi bu. <laughs>
Bizim buraya ikinci gelişimiz arkadaşlar. Daha önce Merve'yle bir kere gelmiştik. Şimdi e, yanımızda kameramanımız Meltem var. E, kendisini video içinde görürsünüz. Burası e, arkadaşlar Karapürçek'e gelmeden, Hüseyin Gazi'den Karapürçek'e doğru giderken sol tarafta kalan bir alan. E, oldukça geniş, güzel, yeşil bir alan. E, üç bilet aldık. Tam biletler dokuzar T L, öğrenci bileti üç lira. E, toplamda yirmi bir T L'ye üç kişi şu anda buraya giriş yapmış bulunduk.
Aslında uygun fiyatlı. Bence e, Ankara'daysanız ve yapacak bir şey bulamadıysanız gezilebilir gibi görünüyor.
Yani verdiğiniz paraya gayet de fazlasıyla değiyor.
Evet. E, şimdi biz gezmeye başlıyoruz. Hadi bize katılın. Ben e, araştırırken şöyle bir bilgiye ulaştım. Ne kadar doğru onu da bilmiyorum. E, buradaki tarım arazisi şeklinde yapılan yerlerdeki ürünlerin satışı oluyormuş. Yani ne kadar üretildiyse o kadar satılıyormuş. Ekstra bir e, üretim yapılmıyormuş. Şimdi biz geçen geldiğimizde bir açık büfe vardı. Artık burası kapalı büfe. <laughs>
Büfe kapanmış arkadaşlar. Çalışır haldeydi de.
Evet, çay içmiştik burada.
Ee, ben şimdi
<laughs>
Arkadaşlar ee, şu anda tam olarak şu noktadayız. Ee, girişimiz burası. Oldukça büyük bir alan. Ee, yaklaşık herhalde bir dört beş yüz metredir yürüyoruz. Tahminen söylüyorum, sonuna kadar gidip yani tamamını dolanmak için bir beş kilometre herhalde yürümek gerekecek. Ee, şimdi yukarı tarafta, yani şurada ahırların olduğu bir alan var. O tarafa doğru gideceğiz. İşte.
Nasıl güzel kokuyor mu?
<laughs> At gibi kokuyor.
<laughs> Çünkü burası at ahırı. <laughs> Evet arkadaşlar.
Atlar zaten.
Biz geçen sefer geldiğimizde de at yoktu değil mi?
Ama o zaman burası şeydi, kapalı, sadece atlar dışarıda değildi. Şimdi sanki atlar hiç yok gibi. Ama kokusu hala burada.
Kendisi yok, kokusu var. Şimdi değirmene geldik.
Ee, bu değirmenin önünde arkadaşlar, değirmenin kendisini boş verin. <laughs> Önünde burada güzel kahvaltı yapacak bir yer vardı. Ee, şu an burası da bakıyorum kimse yok gibi duruyor. Kış olduğu için. Yani hava şu anda herhalde eksi bir, eksi iki falandır. Kimse yok görünüyor ama havanın güzel olduğu dönemler için çok güzel bir kahvaltı alanı burası. Ee, fiyatlar da bildiğim kadarıyla çok pahalı değil. Yani standart dışarıda herhangi bir kafede vereceğiniz paradan daha fazlasını vermeyeceksiniz. O yüzden kahvaltı için burayı tercih edebilirsiniz. Ama bu arada e, açıkmış. Masaları da şöyle görebilirsiniz.
Evet, burası açıkmış. Şimdi arkadaşlar, eğer Kerim'in boyunun bir seksen üç olduğunu varsayarsak <laughs> boy bayağı uzun. Büyük bir değirmen.
Arkadaşlar buranın içine zaten girilmiyor. Yani öyle bir çok bir esprisi yok. Şekilsel olarak yapmışlar ama e, güzel tarafı şu. Şimdi burası bir vadi gibi. E, vadiyi tepeden gören güzel bir fotoğraf noktası. E, gün batımında özellikle çok güzel manzaralar yakalayabileceğimizi düşünüyorum.
Hadi benle gelin de bakalım de.
Ne diyeceğim?
<laughs> Ya güneş o kadar güzel vuruyor ki ama güneşe bakamıyorum. <laughs> Manzara harika. Gerçekten. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Biraz önce bahsetmiştim. Hatırlıyor musunuz? Burada bir e, ürünler yetişiyor ve bunları pazarlıyorlar diye, satıyorlar diye. Burası da ayçiçek tarlasıymış. Kış olduğu için tabii üretim yok.
Şurası buğday.
Burası hep belli. Buralar. <laughs> Adamın bir tanesi diyor ki cebimizde buğday getirmiştik. Belki açıktır diye. Ama kapalıymış. Espri şelalesi.
Kısa fıkrası ne? C.
C ne demek?
Harf. Kısa.
Ne demek? Genelde gülüyoruz. Bir de şey vardı ya. Bir at yola çıkmış. Tıgıdık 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 cumburlop. Neredeyiz şu anda?
Hmm. Aha da buradayız.
Sadece o kadarcık mı yürüdük?
Bir tane fotoğraf çektiniz, ne yapayım? <laughs> Buradayız.
Bir de beni burada çek.
Evet.
Inception.
Sen şimdi bizi Yediköy'ün ağası gibi yürürken çekiyorsun.
<laughs> Nasıl yürüyor Yediköy'ün ağası?
Şu an yürüyemiyorum.
Sen daha çok Kuğu Gölü balesi yapıyormuşsun gibi.
Kışın spor ayakkabısıyla gelmeyin. Yürümesi rahat ama kayıyorsunuz.
Kamu spotu.
Aynen kamu spotu.
Evet.
Evet.
Burası neymiş?
İşte yazıyor.
Ne yazıyor?
Tehlikeli yasak bir alan. Kızlar atılıyor.
Burası Hızar Atölyesiymiş. Sana çok hızarım ha.
Şu J B L kulaklığa benzemiyor mu ya sarı şey? Şu kulaklığa benzemiyor mu?
J B L reklamı alıyoruz. Şimdi size viral olan bir video yapacağım. Ama çok az kar kalmış.
Nasıl?
One circle, one circle, one big circle. Yapamıyorum. One circle, one circle, one big circle. Bu kadar oldu. <laughs> Big circle. W, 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 W. Nibble, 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 nibble. İyi.
Çok sıkıştım.
Yeni ev mi aldın?
Bir şey harcadım dedi. Kafamda
Perdelerin çok şık.
işte kendini geliştir, bir sürü aşamaya kart gelince sen
Eksik bir şey var, anahtar yok.
geliyor da bunu görelim.
Şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Bana göre değil. Küçük geldi.
Ne hissediyorsun?
<laughs> Üşüyorum. Çok soğuk diye biri. Ben kalktım.
Hava çok soğuk. Çok üşüdüm. Burada bir tane asma köprü var. Ama yani biz önceki geldiğimizde de bu köprüden geçemiyorduk. Şimdi de geçemiyoruz. Anlayamadım.
Çünkü tarih seçme özürlüyüz. Çünkü e, şu anda Şubat'ın sanıyorum altısı, bir önceki geldiğimizde de e, yine böyle bir kış zamanıydı. O zaman da yine işte rüzgar vesaire sebeplerden dolayı kapalıydı bu köprü. Şimdi de aynı şekilde kapalı. Ama oldukça güzel. Hani bir seferde buraya sırf bu köprüden geçmek için e, bir yaz mevsiminde gelmek istiyorum.
Yasaklıymış, oraya inememişiz. <laughs> Tamam mı?
Ne yapamamışız?
Orada da bir şeyler var.
Orada bir yerler var ama inemiyoruz galiba.
Tamamıyla yalan, yoruldular.
üç milyon gündür yürüyoruz. üç milyon gündür.
Zaten aşağıda da köpek boğuşma <laughs> sesleri geliyor.
Ay evet.
Gitmemek sanki daha sağlıklı.
Bu nedir? Bize anlatmak ister misin?
<laughs> Emme basma tulumba. Ama sanıyorum içinde su yok ya da dondu. Çok anlamadım. Ama içilmez yazmışlar. İçilmez yazdıklarına göre demek ki su buradan çıkıyor normalde. Ama tabii şu anda bir işime yaramadı.
Tamam, olmuyor galiba.
Boş. Biz eskiden köylerde suyu böyle emme basma tulumbalardan ee, şey yapardık, çekerdik. Evimizde böyle içerdik. Nerede şimdiki bir çeşmelerde su?
Siz kimsiniz? Sen kaç yaşındasın?
Biz biz ki bilmiyorum.
Bir dur da konuş.
Evet, köyümüzün meydanı burası. Ee, şu anda aslına bakarsanız Altınköy'ün toplamda üçte birini falan yürüdük veya dörtte birini bilmiyorum. Tamamını yürümek için e, ya hiç oyalanmamanız lazım ya da bütün gün boş olup dinlene dinlene yürümeniz lazım. Biz tamamını dolanamadık. Şu an meydana geldik. En son burada bir kahve içeceğiz. Ee, Meltem kahve içmeyecek. O sevmiyormuş. Kahve içeceğiz. Ondan sonra da e, buradan ayrılacağız. Ama hani şu ana kadar gezdiğimiz bu küçücük kısmı için bile verdiğimiz işte üç kişiye yirmi T L gayet uygun bir rakam.
Nasıldı? Dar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 t.
Arkadaşlar Altınköy turumuzu burada sonlandırıyoruz. Tamamını gezemedik. Az önce de bahsettiğim gibi. Hava çünkü şu anda oldukça soğuk. Akşam da saat beşe geldi. Son olarak şu an köy meydanındayız. Burada şu an köy bakkalını görüyorum. Kalayhane var. Fırın ve köy kahvesi var. Yine itfaiyesi var. Güzel bir köy meydanı yapmışlar. Köy kahvesi açık. Buradan herhangi bir içecek alıp içebiliyorsunuz. Yine oturacak yerleri var. Biz az önce bir kahvemizi içtik. İki kahve bir çay otuz beş T L verdik buraya. Türk kahvesi. Hemen hemen yani birebir aynı olmasa da yine dışarıdaki kafelerle vereceğiniz paraya denk. Hani öyle ekstra bir pahalı bir olma durumu yok.
Hatta bence daha ucuz. Yani şu an dışarıda bir Türk kahvesine nereden baksan yirmi liradan aşağı vermez.
Yani hani yerine göre ben hani ortalama olarak kabul ettim.
Evet.
Çok öyle ekstra pahalı olma durumu yok. Ee, yine burada şu an kapalı ama havalar biraz daha sıcak olduğunda çalıştığını bildiğim e, hediyelik ürünler alabileceğiniz bir alan var. E, yazın ya da bahar mevsiminde geldiğinizde buradan herhangi işte sevdiklerinize hediyelikler de alabilirsiniz.
Ee, ben de çok beğendim. Hava soğuk olmasa daha keyifli, daha eğlenceli olur. Yani farklı noktalarda oturup e, bir şeyler de atıştırabilirsiniz. Kendiniz getirebilirsiniz. Yani illaki buradaki kahvede bir şeyler almanıza gerek yok. Zaten sadece herhalde gözleme yaptıklarını ya da işte tost gibi şeyler yapıyorlar. Köy kahvesi yazan yerde. Ee, onun dışında ferah, temiz hava alabileceğiniz, şehrin ortasında temiz hava alabileceğiniz bir yer. Ee, o yüzden o noktada ben beğendim. E, aşağıda sadece bir yeri göremedik. Orada, orada da su çıkmıyor şu an kış mevsimi olduğu için.
Evet.
Bir de köprünün üstünden yürüyemedik.
<laughs> Her zaman.
Bunları yazın tekrar yapmayı düşünüyoruz. Eğer siz de bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.